Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul beşinci Sınıf Din Kültürü, Allah'ın Elçileri Peygamberler, Metni Etkinlik Cevapları, sayfa yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz, yüz otuz bir, yüz otuz iki. beşinci Sınıf Din Kültürü, Allah'ın Elçileri Peygamberler Metni Etkinlik Cevapları. beşinci Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa yüz yirmi sekizden yüz otuz ikiye kadar. Soru: Biz konuşmayı, yürümeyi, yemek yemeyi, şakalaşmayı, yardımlaşmayı ailemizden öğreniriz. İlk öğretmenimiz ailemizdir. Sonra okula başlarız. Okuma yazma, hesap yapma gibi becerileri okulda öğretmenimizin sayesinde öğreniriz. Onlar olmasaydı belki de bunların birçoğunu doğru bir şekilde yapamazdık. Peygamberler de Allah'ın Celle Celaluhu'nun bizler için seçtiği öğretmenlerdir. Allah Celle Celaluhu bizim için bu öğretmenleri göndermeseydi sizce ne olurdu? Cevap: Eğer Allah Celle Celaluhu peygamberleri göndermeseydi insanlar doğru yolu bulmakta zorlanır, dini ve ahlaki değerleri öğrenmekte eksiklikler yaşardı. Peygamberler insanlara doğruyu, iyiliği ve adaleti öğretir. Allah'ın emirlerini ve yasaklarını bildirir. Onlar olmasaydı insanlar kendi başlarına bu bilgilere ulaşmakta zorlanır ve büyük bir hata yapabilirlerdi. Ayrıca peygamberler toplumu bir arada tutarak birlik ve beraberliği sağlar. Bu yüzden peygamberlerin varlığı insanlığın doğru yolda ilerleyebilmesi ve huzurlu bir yaşam sürebilmesi için çok önemli bir rol oynamaktadır. beşinci Sınıf Din Kültürü M E B Yayınları Ders Kitabı sayfa yüz yirmi dokuz Cevapları. Etkinlik bir. Soru: Peygamberlerin görevleri neler olabilir? Arkadaşlarınızla görüşlerinizi paylaşınız ve şemada boş bırakılan yerleri doldurunuz. Verilen cevapları öğretmeninizin rehberliğinde sınıfça değerlendiriniz. Cevap: Maddeler halinde peygamberlerin görevleri şunlardır. Allah'ın mesajlarını insanlara iletmek, insanlara doğru yolu göstermek, insanları kötülüklerden sakındırmak, iyi ve güzel davranışları öğretmek, Allah'a iman etmeleri için insanları teşvik etmek, toplumları ahlaki değerlere çağırmak, insanlara sabır ve dayanıklılık örneği göstermek, insanın Rabbine karşı görevlerini hatırlatmak. Soru: Peygamberlerin görevleriyle ilgili daha önce bildiklerim. Cevap: Peygamberlerin temel görevlerinin Allah'ın mesajını insanlara iletmek, onlara doğru yolu yönlendirmek ve ahlaki değerlere sahip çıkmayı sağlamak olduğunu biliyorum.
Soru: Peygamberlerin görevleriyle ilgili merak ettiklerim. Cevap: Peygamberlerin her zaman nasıl bir arada kaldıklarını ve insanları bu kadar etkili bir şekilde nasıl yönlendirebildikleriyle ilgili daha fazla bilgi edinmek istiyorum. Soru: Peygamberlerin görevleriyle ilgili bu etkinlikte öğrendiklerim. Cevap: Peygamberlerin sadece dini öğüt vermekle kalmayıp toplumda iyi örnekler oluşturacak, insanları doğru yönlendireceğini öğrendim. beşinci Sınıf Din Kültürü M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yüz otuz Cevapları. Etkinlik iki. Soru: Aşağıdaki ipuçlarında yer alan eksik harfleri tamamlayarak anahtar kelimeleri bulunuz. Anahtar kelimelerden yola çıkarak peygamberlerin görevlerini ifade eden kısa cümleler yazınız. Cevap: Elçi. Peygamberler Allah'ın emrini insanlara ileten elçilerdir. Mesaj. Peygamberler Allah'ın insanlara verdiği mesajları iletmişlerdir. Öğüt. Peygamberler insanlara doğru yolu göstermiş ve öğütlerde bulunmuşlardır. İyilik. Peygamberler insanlara iyilik yapmayı ve güzel ahlakı öğretmişlerdir. Açıklama. Peygamberler Allah'ın emirlerini açıklayarak insanların doğru yolu bulmalarını sağlamışlardır. Örnek. Peygamberler insanlara örnek olacak şekilde yaşamışlardır. beşinci Sınıf Din Kültürü M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yüz otuz bir Cevapları. Soru: Peygamberler hangi konularda insanlara örnek olmuştur? Cevap: Peygamberler insanlara ahlaki değerlerde, dürüstlükte, sabırda, merhamette, adalette ve ibadet konusunda örnek olmuşlardır. Soru: Günlük hayatınızda uyguladığınız veya çevrenizde gözlemlediğiniz hangi davranışı peygamberlerden öğrenmiş olabilirsiniz? Bir örnek veriniz. Cevap: Peygamberlerden öğrendiğim bir davranış, insanlara karşı nazik ve saygılı olmak, gündelik hayatta insanlara yardım etmek ve onları kırmamaya özen göstermek, peygamberlerin öğrettiklerine dayanarak yapmaya çalıştığım bir davranıştır. beşinci Sınıf Din Kültürü M E B Yayınları Ders Kitabı Sayfa yüz otuz iki Cevapları. Soru: Yazdığınız cümleden yararlanarak aşağıdaki cümleyi tamamlayınız. Cevap: Allah Celle Celaluhu peygamberlerine göndermiştir. Çünkü peygamberler Allah'ın mesajlarını insanlara iletmek, doğru yolu göstermek ve insanları iyi bir hayat sürmeye teşvik etmek için görev almışlardır. Soru: Aşağıdaki tanımlayıcı dallanmış ağaçta peygamberlerle ilgili ifadeler verilmiştir. En üstteki cümleden başlamak şartıyla ifadelerin doğru veya yanlış olduğuna karar vererek ilerleyiniz ve ulaştığınız tek çıkışı işaretleyiniz. Cevap: A. Peygamberler Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini insanlara ulaştıran elçilerdir. Doğru. B. Peygamberler olmasaydı da insan akıl ve her şeyin cevabını bulabilirdi. Doğru. Ç. Peygamberler Allah'ın Celle Celaluhu'nun emirlerini uygulamasa da olur. Yanlış. İkinci şıkkış. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum M E B sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.